Evet, gördüğünüz üzere fırtınadayız. Ağır denizler güverteye geliyor. Ambarın üzerine çıkmasın diye biraz rotayı sancağa aldık. Bu şekilde arada bir 20 dereceye kadar yatıyoruz ama yine de daha rahat. İskelemizden gelen dalgalar bizi 20 dereceye kadar yatırıyor. Ambarın üstüne çok su gelmesin diye 5 derece daha sancaklı gidiyoruz. Normal rotamızdan farklı olarak. Şartları yumuşatmak için. Yani şu an kamerada arada bir gözüküyordur. Güverteye sular geliyor. Normal rotamıza dönersek ambar kapaklarının üstüne daha çok su gelecek ve daha çok sallanacağız. Yükü de korumak için, yani ambara su girmez ama belli de olmaz, girebilir. Garantiye almak için bu şekilde gitmekte fayda var. Bu gece böyle seyredeceğiz. Yarın bakalım. Belki daha iyi bir hava bizi karşılar ve kendi rotamıza geri döneriz.
Atlantik Okyanusu'nda 3. günümüz. İrlanda Waterford'a doğru yol alıyoruz. Şu an Biskay Körfezi'ndeyiz. Batıdan 4-5 metre ağır siveller var. Arada bir bizi 20-25 derece yatırıyor. Ufuk çizgisinden de göreceğiniz şekilde yatma derecesini anca öyle anlayabilirsiniz. Kamerada çok belli olmayabilir. Bu şekilde gidiyoruz. Çok şükür bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Tabi rüzgar hava makinenin süratini biraz düşürüyor. Normalde 10 yapıyorduk. Şu an 7,5-8'lere düştük. Tam rüzgara düşünce 6'lara kadar da düşüyoruz. Onun için böyle devam edeceğiz mecburen. Sizi biraz denizde baş başa bırakayım. Fazla mideniz bulanmazsa izleyin. Şu an gemide herkesin midesi kötü durumda. Fazla yemek yiyemiyorlar. 2-3 gündür doğru düzgün bir şey yemeyen var. Uyku uyumayan var. Ben yemek konusunda sıkıntım yok çok şükür. Yemek yiyebiliyorum. Fazla yememek koşuluyla mideyi rahatsız etmiyor. Tabii ayakta kalmaya çalışmak insanı daha fazla yorduğu için oturarak vardiya tutmak, oturmak daha emniyetli o gibi durumlarda. Ama ister istemez insan bünyesi dengesini sağlamaya çalışıyor ve daha çok yoruluyor. Ondan dolayı da midesi kötü olanlar çoğunlukta gemide. Uyku uyuyamayanlar, yatağa yattıktan sonra işte 5-10 dakikada bir uyananlar. Yani tabii ben de kesintisiz uyku uyuyamıyorum şu aralar. Ama diğerlerine göre iyi olduğumu düşünüyorum. Böyle 2 gün daha dayanacağız limana kadar. 16'sında oradayız inşallah. Evet, şimdi sizi denizde baş başa bırakayım. Bakalım bu havaya siz ne kadar dayanacaksınız.
Gördüğünüz gibi bu işin güzellikleri olduğu kadar zorlukları da var. Ne yazık ki hiçbir şey doğanın önüne geçemiyor. 7500 tonluk yükünüzle beraber sallanabiliyorsunuz. Yani doğanın kudreti. Koskoca gemiyi metrelerce yukarı kaldırıp kaldırıp indiriyor. Atlantik Okyanusu Biskay Körfezi'ndeyiz. Dün de aslında Biskay Körfezi'ni kısmen geçiyorduk. Bugün ortalarındayız. Yarın öğleden sonra veya öğlen civarı limana varmış olacağız. Bugün hava biraz daha güzel. Sallantı biraz daha azaldı. Bu akşam rahat bir uyku uyuyabiliriz diye düşünüyorum. Daha fazla sallanmayız diye düşünüyorum. İnşallah yarın öğlen sağ salim varacağız. Arada bir yine 15-20 derece yatıyor ama birkaç gündür çektiğimizden daha az olduğu kesin. Rahat bir uyku uyumayalı 3-4 gün oluyor. Kuzey havası belli ediyor kendini. Hava 9 dereceye kadar düştü. Hava kapalı her zamanki gibi kuzeyde.
Kuzeybatılı rüzgarlar bizi takip etmeye devam ediyor siveller. Yarın sabaha karşı büyük ihtimalle arkadan gelecek rüzgar, kıç omuzluktan. O zaman biraz daha rahatlayacağımızı umut ediyorum. Zaten limana da çok bir şey kalmıyor. Tabi limanda gel git var 4 metre civarında. Bizi artık nasıl alırlar, ne kadar süre bekletirler tam emin değilim. Limanın çalışma saatine göre bizi alacaklardır. 2-3 saatlik de orada bir kanal yolculuğu var. Dümen de büyük ihtimalle ben olurum. Gemiyi yanaştırana kadar. Yanaştıktan sonra da sağ salim yükümüzü boşaltacağız inşallah. Başka seferlere doğru devam edeceğiz. Sonraki sefer henüz belli değil, bakalım. Buralardan, yakınlardan bir yük yükleriz diye düşünüyorum. Herkese Allah selamet versin. Provanız net olsun. Yarın limanda görüşmek üzere.